Geçici işçilere kadro yolunu açan düzenleme ilana çıktı. Artık geçici olarak çalıştırılan işçilerin kadrolu olarak istihdam edilmesi başlandı. Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Arslan, Orman Genel Müdürlüğü'ndeki işçileri ziyaret etti. İzleyelim.
Ve bundan böyle artık bizim geçici işçi sorunumuz bitmiştir.
2007'den beri çok zorluklar çektik. Şu anda her şey yolunda. Kadromuza imza atmayı bekliyoruz.
Kamuda geçici olarak istihdam edilen işçilere kadro yolu açılmıştı. Söz konusu düzenleme 27 Nisan'da ilana çıktı. Artık geçici işçi alımı yerine kadrolu alım yapılacak. Geçici olarak istihdam edilenler de kıdemine göre kadroya alınacak.
Kadroya geçemeyecek arkadaşlarımız çok sayıları az. Bunlar da 11 ay 29 gün, yani 12 ay çalışacak şekilde işlemleri başlatıldı.
Öz Orman İş Sendikası Genel Başkanı Settar Aslan, Orman Genel Müdürlüğü'ndeki işçileri ziyaret etti. Konuşma yapan Aslan yaşanan süreci anlattı.
Kadrolu işçi sayımız 8500-9000 olacaktı. Şimdi ne oldu? Şimdi yaklaşık 20.000 oldu.
Ulusal kanala konuşan işçiler de kadro hakkı sonrası alım gücünün yükseltilmesi taleplerini yineledi.
2007'den beri verdiğimiz mücadele hem sendikasal olarak olsun hem de işçi arkadaşlarımızla beraber olsun. Şükür sonunda kavuştuk.
Artık bundan sonra kadroluyuz. Diğer arkadaşların da hani mutluluğunu, sevincini buradan hani paylaşmak isterim aslında. Çok coşku yaşıyoruz şu anda.
Biraz maddi konu olaraktan biraz daha iyilik bekliyoruz yani işin açıkçası. O da olur, iyileştirme olur. Biz buna güveniyoruz artık. Bizim güvencimiz yerine geldi.